Hepinize merhabalar arkadaşlar. Böyle mutlu bir giriş olmadı. Çünkü Bolu'da deprem olduğu için ben de uzun zamandır böyle bir video çek. Ee, bir de şey olmadı. Açılıyor maalesef. Ama benim de derslerim yoğun oluyor. Yani kaç TikTok'ta izlerseniz TikTok'ta yazmıştım. Ee, o yüzden yani bir de biraz gribimde. <laughs> Bugün buradayız. Çünkü bebek doğuyor. Nerede bizim karakter konumuz? Karakter konu. Aa, bunlar ne? Na- nasıl? Ben en son ne yapmışım? <gasps> Aa, bunlar en son hamileydi. Ben sonra ben bir video çekmiştim ama onu yayınlamamıştım. Zaten bilerek yayınlamamıştım istemediğim için. Öylesine yapmıştım dedim. <gasps> Ben ne yapacağım? Bunların kıyafetini falan değiştirmem lazım. Öylesine bir kıyafet çekeyim demiştim. Ha, video çekeyim demiştim. O da öyle kalsın sonra atarım falan dediydim. <gasps> Neyse ya bir şey giydirir veririm. Ay bu kadar şey yaptım. Neyse kapatalım. Ha, bu muydu karakterim? Bu da değildi karakterim. Ama şu <laughs> kıyafetleri falan çıkmış. <laughs> Ay, o yüzden halbuki bizim karakterimiz şu ama işte bunun da kıyafeti çıkmış. Allah'ım yarabbim. Neyse bir tane güzel erkekle kıyafetini değiştireceğim. Şu güzelmiş. Sen bu kıyafeti giy. Sen bunu giy. Sen de geç şöyle. Otur. Ha, bunlar da burada kalsın ya. Merhabalar. Evet başlıyoruz. Merhabalar. Biz şimdi e, bebeğimizin doğması için gelmiştik. Sırası bizde de o yüzden. E, buyurun gelin. Bebek kartlarınızı falan getirir misiniz çıkın hanımefendi? Sizin bebeğiniz gayet iyi. Teşekkür ederim. Ah teşekkürler. Şimdi sizin raporlarınız falan yanınızda mı? Evet işte burada. Ver hayatım. Ah tamam. Şöyle koyalım. Şöyle ay. Şöyle koyalım. Şöyle testten geçireceğiz. Tamam beyefendi siz çıkın. Ama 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 aa. Bu ne ya? Allah Allah beni çıktırdınız. Önce şöyle iyice kontrol edeyim. Evet bebek çok daha büyümüş. Bakın burada görebiliyor musunuz? Şimdi şöyle, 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 böyle, böyle ve bebek burada. Benim bu bebeği ama götürmem lazım. Bizim şöyle bir uzun süre şeyde kalmaz. Ya siz gidin ya, buna bindireceğim. Aa, çok daha tatlı. İşte bebeğinizi getiriyorum. Ay geliyorum, şu kitap da güzelmiş. Ha okuyamadım be. Neyse alırım.
Ay bunu kim açtı? Üstünde su akıyor. İşte. Sinirim bozuldu. İşte bebeğiniz. Ah! Aa, inanamıyorum. Çok tatlı. <laughs> Ya ben bunu yiyeceğim. Oh, ya, çok tatlıymış hayatım. Ay, <laughs> sen iyi misin hayatım? Hayatım normalim gayet. Şu an bir şeydeyim yani ne bileyim. Tam hayatım ya ilk defa bebek görmüyoruz. Her yerde gördük yani. <laughs> Evet, bebeğiniz çok tatlı. Buyurun. Şöyle yatın, şöyle yanlış yerde yatıyorsun. Ay hayatım. Çok tatlı. Bu nasıl bir bebek hayatım? Böyle bebek mi olur ya? Buna yatınca da böyle oluyor arkadaşlar. Bunun içinde balık var. Bunun içinde balık var. Bu hamile mi? Bunun içinde de balık göster. Şunu göstersem ama bunu normal. Bakın bunlar böyle gösteriyor. Mesela erkeği falan, doktor falan böyle, böyle balık gibi bir şey gösteriyor. Ay çok güzel. Ay bebeğimize müzik de çek. <laughs> Sesini bir açacağım. Allah bebek düştü. Kız bu arada bebek. Kız ama böyle. Kız ama böyle. Ay al şunu be. Kara al şu çocuğunu. Ee, iki, üç, bir iki güne yani yarın e, taburcu edeceğiz. Ee, ben nerede yatacağım? E, siz eve gideceksiniz canım, koskocaman kadın yapmayacak mı? Yatamaz mı? Tek başına. Ama hayatım. Hayatım sen git ya, Allah Allah bir şey olmaz. Sen gidebilirsin. <laughs> Biraz dursam yanım. E, tabii ki biraz durabilirsin. Şöyle sizi sandalyeyi de çekeyim. Ben gideyim, sizi yalnız bırakayım. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Hiç hamileye benzemiyorsun. Yemin ediyorum ki. Aslında ilk doğduğumda böyle olmalı ama ben kumda direkt sardırdım. Aa ilk doğduğumda her böyle olmalı. Harbi ama. Neyse boşver arkadaşlar, ben ilk doğduğumda bu şekilde yaptım. Ve kaç dakika olduğunu da göremiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelemedik daha. Taburcu edeceğiz. Ne?
Ah, sabah oldu. Ah, galiba taburcu oldu. Kalkın, taburcu oluyorsun. Ay özür dilerim ya. Taburcu oluyorsunuz hanımefendi. Artık kalkıp gidebilirsiniz sonunda, Allah'ım ya. Bebek bakmaktan bak. Ay hayatım, hadi gidelim. Ya, yavaş yavaş. Gel bakalım. Eğer böyle ayaklarınızda bir sorun falan olursa, böyle yürüyemeyecek kadar mesela karnınız falan. Bu niye normal kıyafet giymiyor? Ben bunu direkt böyle şey yaptım da sen değiştir kıyafetini, şunu giy. Al hayatım, sen bunu giy. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Şöyle. Hadi gidelim canım. Böyle bir rahatsızlık falan olursa beni hemen arayabilirsiniz. Ay fotoğrafları al aşkım. Fotoğraflarını kim ayalım? Başka bir şeyimiz yoktu. Daha bebeğimiz için alışveriş yapacağız. Ne? Allah'ım ya. Niye bebeğim oldu? Ee, bunu artık kumlaktan çıkaramazlar mı ya? Ee, çocuğu kumlaktan çıkarmayı unuttunuz galiba. Buyurun, bu sizin bebeğin. Bir şey diyeyim mi hayatım? Bebekler karışır diyorlar. Bebeğini hiç görmediysen bebeğiniz karışır diyorlar. Bizimki de mi karıştırıyor? Ha, ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Bu ne biçim rengi? Şunun gibi olsun istiyorum. Burada var mı? Of. Arkadaşlar. Ha bu ne ya? Burada var. Burada da ama yürüyen var. Burada onların ne işi var? Şunun gibi mesela. Ama yok. Yeminle yok. Ha, benim suçum da değil canım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bebeğimiz için alışveriş videosunda görüşürüz. Arda arda açacağım. Söz veriyorum.